Günaydın, mutlu sabahlar. Ay Terazi burcunda yoluna devam ediyor. Yine gündemimizde ilişkilerimiz var. Adalet ve e, denge arayışı içinde bir takım şeyleri yoluna koymak isteyebiliriz. Özellikle Retro Merkür'den dolayı geçmiş ilişkiler, geçmiş bağlantılar ve iş anlaşmaları gibi konular gündemimizde yer alabilir. Her konuda istediğimiz e, şekilde ilerleyebilmek için plan ve programlar yapabilir. Akıl ve duyguyu birleştirerek ilişki ve bağlantıları kullanarak e, sağlam ve kalıcı adımlar atmak isteyebiliriz. Yalnız bugünün e, başka önemli bir açısı e, daha var. O da yine e, Güneş'le Jüpiter'in karşıt durumda oluşu. Kendimizi çok fedakarca e, öne atmaktan, bir takım şeyleri abartarak ortaya koymaktan kaçınmakta fayda var. E, ilişki dengelerini gerçekten korumak önemli. E, daha sonra e, akşam on dokuz on dokuzda Plüton ve Ay arasında bir kare gerçekleşecek. Duygusal manipülasyonlar gerçekleşebilir. Bunu biz de yapabiliriz ya da bize de yapılabilir. Ve kendimizi bir takım konularda e, soyutlanmış da hissedebiliriz. Daha sonrasında Ay boşluğa girecek ve gece iki on beşte Akrep Burcu'na girecek. Bu nedenle akşamı biraz daha sakin ve akışta geçirmekte fayda var. Herkese sevgiler, selamlar.